Samsun'da yaşayan altmış beş yaşındaki Halime Demircan, sekiz yıldır cadde cadde, sokak sokak gezerek, hurda toplayıp geçimini sağlıyor. Her iki ayağından da rahatsız olan ve koltuk değnekleriyle yürüyen iki çocuk annesi Halime Demircan, kendisine uzanacak yardım elini bekliyor. Geçimini sağlamak için sekiz yıldır para edecek her çeşit hurdayı topladığını belirten Halime Nine, saatlerce cadde cadde, sokak sokak gezmekten çok yoruluyorum ama yapmaya mecburum. Dilencilik yapamam, kimseden bir şey isteyemem. Hurda toplarken bazı insanlar, bu arabanın burada ne işi var, burası park yeri mi, arabanı çek diye bana bağırıyor, küçümsüyorlar. Kötü bir şey yapmıyorum. Allah'ıma şükürler olsun utanmıyorum da dedi.
Kolay gelsin.
Sağ ol oğlum, Allah razı olsun, sağ ol.
Ne topluyorsunuz?
Evet, teneke ne bulursan.
Bunlarla mı geçiminizi sağlıyorsunuz? E bu bayağı bir e, güç isteyen, takat isteyen bir iş ama yorulmuyor musunuz?
Yoruluyorum oğlum ama mecburum. Mecburum yapmaya. Akülü sandalye istiyorum oğlum.
Akülü sandalyeye mi ihtiyacınız var?
Yetkililerden akülü sandalye istiyorum, yardımsevenlerden. Bu arabayla her yere gidemiyorum. Hastaneye gidemiyorum, bir yere gidemiyorum oğlum. Bunu ekmek almaya bundan gidiyorum, eve bundan geliyorum. Bastonlarla yürüdüğüm zaman kollarım çok ağrıyor. Hiç, o zaman hiç yürüyemiyorum.
Halime teyzeciğim, zorluklarla karşılaşıyor musun?
Karşılaşmaz mıyım oğlum? Küçümsüyorlar insanı. Bağırıyor kadın, zabıta yok mu? Çağırın zabıtayı, bu arabanın burada ne işi var? Ben ne yapıyorum? Kötü bir şey mi yapıyorum? Ekmeğimin peşindeyim oğlum. Ben kötü bir iş yapmıyorum. Allah'ıma şükür utanmıyorum da. Çünkü ekmeğimin peşinde koşturuyorum. Oturup ağlıyorum oğlum sokaklarda o lafları söyleyince onun ama mecburum çalışmaya.
Sizi küçümsüyorlar.
Küçümsüyorlar beni bir de. Çok insan var öyle küçümseyen.